Hepinize merhabalar. iki bin yirmi üçün ilk günlerinde ben Ertan Balaban ve bugün Boyner'in YouTube kanalındayız. Yeni yılda yeni hedeflerimiz var ve bunların başında da iyi antrenman yapmak ve iyi beslenmek olması gerekiyor. Çünkü bunlar hayatımızın her evresinde bizi pozitif etkileyecek şeyler. Bugün bu videoda neler yapacağız size anlatayım. Birincisi, neden antrenman yapmalıyız ve nasıl antrenman yapmalıyız bundan bahsedeceğiz. İkincisi, nasıl beslenmeliyiz bundan bahsedeceğiz. Üçüncüsünde ise örnek bir antrenman programını sizlerle paylaşacağım. O zaman başlıyoruz. Öncelikle neden antrenman yapmalıyız bundan bahsetmek istiyorum. Eski çağlarda insanlar o kadar çok hareket ediyorlardı ki avlarına gidiyorlardı, kendi barınaklarını yapıyorlardı. Bir yere gitmek için kilometrelerce yürüyorlardı. Yani kısacası inanılmaz bir şekilde kalori yakıyorlardı ve aslında beslenmeden önce de avlarına giderken o avlarını hak ediyorlardı. Fakat biz bugün geldiğimiz dünyada ve günümüzde gerçekten hareketin çok azaldığı, masa başı iş yaptığımız, yemeğimizin önüne geldiği biraz tembel günlerdeyiz. Kısacası kalori alımımız çok arttı ama kaloriyi çok az harcıyoruz ve o yüzden de yağlanıyoruz. Neden antrenman yapmalıyız sorusunun aslında tek bir cevabı yok. Tabii ki fit bir görüntüyü hepimiz istiyoruz. Ama bence en az fit olmak kadar önemli olan iyi hissetmemiz ve doğru hormonları salgılayabilmemiz için de iyi antrenman yapmamız gerekiyor. Doğru hormonlar nedir? Endorfin, mutluluk için serotonin, dopamin, tabii ki erkeklerde testosteron. Bu hormonlar bizim daha iyi konsantre olmamızı, daha mutlu olmamızı, daha iyi hissetmemizi, etrafımıza daha iyi enerji yaymamızı sağlıyor. Gelelim kalori hesabına. Sizleri sıkmadan bu konuyla ilgili de sizlere ufak bilgi vermek istiyorum. Bir insan otuz gün boyunca yemeksiz, üç gün boyunca susuz ve üç dakika boyunca oksijensiz kalabiliyor. Demek ki otuz gün boyunca yemeksiz kalabilen bir insanı birkaç saatte bile acıkıyorsak eğer burada bir sıkıntı var demektir. Aslında biz acıkmıyoruz. Onun ne olduğunu da beslenme bölümünde sizlerle anlatacağım. Fakat hareket etme kısmına geri dönersek kalori harcamamız için mutlaka hareket etmemiz gerekiyor. Uzun yürüyüşler yapabilirim. Koşu bandının üzerinde tepe tırmanışları yapabilirim. Bisiklete binebilirim veya sevdiğiniz bir spor dalı varsa nabzımı yükselteceğim ve uzun süre orada tutacağım, hareket edeceğim kardiyo antrenmanlarını mutlaka antrenmanıma eklemeliyim. Bunlar en iyi ne zaman olur? Size ondan bahsedeyim. Pankreasın salgıladığı insülin hormonu o kadar bizim hormonlarımızı durduruyor ki aslında bunun en aşağıda olduğu, kan şekerinin en düşük olduğu sabah saatlerinde kardiyo antrenmanlarını yaparsak yağ yakımımız zirve yapacaktır. O yüzden ben on iki haftalık değişim zamanında kardiyo antrenmanlarını her sabah yemek yemeden önce, depoları doldurmadan önce yaptım ki hemen vücut yağ yakımına gitsin ve gerçekten de sonuç alabileyim. Başka önemli bir konu ise kaslarımızı çalıştırmak. Aslında kilo vermek isteyen birçok insan sadece ve sadece kardiyo antrenmanlara kilo vermek istiyor. Ama burada şöyle bir yanlış var. En az kardiyo antrenmanları kadar kaslarımızı çalıştırmamız çok önemli. Bunun en büyük sebebi o bölgenin kaslanması ve o bölgenin kaslı olmasından dolayı o bölgenin yağ tutması çok zor oluyor. Hatta yağ yakımını kaslar inanılmaz hızlandırıyorlar. O yüzden kardiyo antrenmanı yaparken mutlaka Bölgesel antrenmanları da antrenman programının içine eklemeliyiz. Evet, gelelim beslenme bölümüne. Beslenme gerçekten bu işin olmazsa olmazı. Çünkü arabaya doğru benzini vermezsek eğer arabanın doğru mesafeye gitmesini sağlayamayız. Yağ yakmamız için, kaslanmamız için ve kendimizi iyi hissetmemiz için doğru besinleri vücuda vermeliyiz. Bunların başında proteinler, karplar ve yağlar var. Tabağımızı üçe bölüyoruz ve doğru miktarda karbı, proteini, yağ aldığımıza emin oluyoruz. Peki neleri yememeliyiz? Şekerli ve glisemik indeksi yüksek yiyecekler vücudumuzda insülin hormonunu tetikliyor. Buna insülin spike diyoruz. Yani kan şekerimiz yükseliyor ve o kan şekerini aşağı indirmek için pankreas insülin hormonunu tetikliyor. Bunu yaptığımız zaman ise vücutta yağ yakımı ve birçok hormonu blokluyor. O yüzden bizim mutlaka beslenirken insülin spike yapmayan, yani insülinimizi bir anda vücuda sokmayan yiyecekleri tüketmeliyiz. Eğer insülin hormonu vücutta devamlı tetikleniyorsa, kan şekeri yukarı inip aşağı iniyorsa birincisi enerjimiz çok düşük olacak. İkincisi ise aslında besin ihtiyacımız olmadığı halde devamlı acıktığımızı hissedeceğiz ve ne yazık ki ihtiyacımız olmayan besinleri yiyerek yağlanmaya başlayacağız. Ve tabii ki olmazsa olmazlardan bir tanesi de su tüketimi. Videonun başında sizlere bahsetmiştim. Bir insan otuz gün yemeksiz kalabilse bile sadece üç gün susuz kalabiliyor. Bu da aslında bunun ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatıyor. Vücutta dehydration, yani su seviyesinin düşmesi hem sağlık açısından hem de spor performansı açısından çok tehlikeli bir şey. O yüzden kesinlikle bu durumda kalmamalıyız. Bu durumda kalmamak için aynı benim gibi böyle bir su matarasını taşıyarak gün içinde hem kaç litre su içtiğinizi hesaplayabilirsiniz hem de suyu arayacağınıza hemen yanı başınıza koyarak devamlı tüketebilirsiniz. Miktarını size buradan söylemek istemiyorum çünkü herkesin performansı, yaşı, cinsiyeti farklı olduğu için herkese göre bu litreler değişiyor. Ama mutlaka iki buçuk üç litre su içmeye çalışın. Bu performansa göre dört beş litreye kadar insan vücudunda çıkabilir. Gelelim başka merak edilen bir konuya. Supplementler, yani dışarıdan aldığım takviyeler. Bunlar kişiden kişiye çok fark ettiği için benim size bir şey önermem çok zor. Ama şehirde yaşayan bir insan için olmazsa olmaz birkaç supplementten mutlaka bahsetmek istiyorum. Hastalıkların çok yaygın olduğu ve bağışıklık sistemimizin düştüğü bu günlerde mutlaka C vitamini takviyelerini dönemsel olarak kullanmalıyız. Çünkü C vitamini bağışıklığı gerçekten yükseltiyor ve hastalıklarla savaşmamıza yarıyor. Boşuna hem antrenmandan hem günlük yaşantımızdan uzak kalacak ve hasta olacağımıza C vitamini takviyeleriyle hastalıklarla çok daha hızlı bir şekilde, hatta hasta olmadan hızlı bir şekilde savaşabiliriz. Yaz aylarında D vitamini almamız çok gerekmiyor. Çünkü güneşin gerçekten bu konuda çok büyük bir etkisi var. D vitaminini alıyoruz. Fakat kış aylarında özellikle ofiste güneş ışığı görmeyen karanlık yerde çalışan insanlarda D vitamini eksikliği olabiliyor. O yüzden D vitamini de Kan tahlili yaptırarak eğer ihtiyacınız varsa almanızı sizlere tavsiye ediyorum. Son bir supplement daha söyleyeceğim. Bu da kalp sağlığı için ve vücudumuzdaki inflamasyon yani ödem için çok önemli bir supplement. Yine şehirde yaşıyorsak eğer stres, hava kirliliği, trafik, bütün bunların yarattığı etkilerle vücudumuzda ödemler oluşuyor ve kalp sağlığı özellikle erkeklerde çok önemli olduğu için ben gece yatmadan her akşam bir tane omega üçün alınması taraftarıyım. Tabii ki bunlar genel geçer kurallar. Sizlere tavsiye edebileceğim genel supplementler. Siz yine de bir kan tahlili yaptırarak vücudunuzun hangi eksikleri olduğuna bakarak bir doktor veya laboratuvar sayesinde bunları tamamlayabilir ve aslında ihtiyacınız olan enerjiyi ve bağışıklık sistemini çok daha net bir şekilde bunlardan sağlayabilirsiniz. Sizler için çok basit bir antrenman sistemi hazırladım. Ben de bugünlerde bu antrenman sistemini kullanıyorum. Push, pull, legs ve aksesuarlar. Bunları size tek tek anlatacağım ve örnek dörder tane hareket vereceğim. İsterseniz bir günde full body antrenman, yani bu antrenman serilerden birer tane hareket alarak bir antrenman oluşturabilirsiniz. Ya da haftanın dört gününde vereceğim bu hareketleri bölge bölge ayırarak kullanabilirsiniz. Hareketlerin zorluk seviyesini sizleri tanımadığım için farklı modellemelerle vereceğim için siz hareketlerin en basit modellerini ya da sizler için daha zor olan kısımlarını kendinize göre uygulayabilirsiniz. Push, pull, legs demiştik. Push'la başlıyoruz, yani itiş günleri. İtiş günlerinde en sevdiğim hareketlerden bir tanesi push-ups hareketi, yani şınav. İkincisi ise shoulder press, dumbbell yardımıyla bunları yapabiliriz. Ve üçüncüsü ise lateral raise, yani omuzun yan kısımlarını çalıştırdığımız yine dumbbell'la yapabileceğimiz bir hareket. En sonuncusu ise dips. Hem triceps'e hem de göğsümüze yarayan dips hareketini istersek bench'te yapabiliriz, istersek de bir dips ekipmanı kullanarak yapabiliriz. Bu da kolay geliyorsa eğer bir ağırlık yardımıyla dips hareketini daha da zorlaştırabiliyoruz. İkinci günümüz ise pull, yani çekiş günümüz. Çekiş gününde tabii ki olmazsa olmaz pull-ups, yani barfix hareketini yapıyoruz. Eğer barfix hareketini yapacak evde bir ekipmanınız yoksa o zaman iki tarafa birer kutu ya da sandalye koyarak bir bar yardımıyla ya da bir sopa yardımıyla barfix hareketinde benzer bir harekette uygulayabiliriz. Dumbbell row, dumbbell row'da yine bir bench'in yardımıyla hareketi sırtımıza doğru çektiğimiz ve sırtımızı çalıştıran bir hareket. Üçüncü günümüz ise bacak hareketleri. Bacak hareketlerinde yine çok basit air squats. Ağırlıksız, direkt vücut ağırlığı yapacağımız bir antrenman. Eğer kolay olduğunu hissediyorsanız yine sırtınıza ya da ellerinize ağırlık alarak air squats'ta daha zor hale getirebilirsiniz. Evet, diğer bir sevdiğim bacak hareketi ise Bulgarian Split Squats. Bu hareketi bench yardımıyla yapabiliriz ya da bench'e ayağımızı koyarak ve dumbbell'ı elimize alarak biraz daha zorlaştırabiliriz. Üçüncü hareketimiz hip thrusters. Çünkü core, kalça, bacaklar kadar önemli olduğu için güçlenmek için mutlaka kalçayı da çalıştırmamız gerekiyor. Bunu da iki ayağımızı kullanarak yapabiliriz ya da tek ayağımızı Aktif tutarak ve tek ayağımızı havada tutarak daha da zorlaştırabiliriz. Son hareketimiz bacağın arka kısmına, yani hamstring kısmına yardımcı olan stiff leg deadlift hareketi. Stiff leg deadlift'i de iki tane dumbbell yardımıyla ya da eğer spor salonundaysanız bir bara plaka takarak yapabileceğiniz gerçekten çok etkili bir hareket olduğunu düşünüyorum. Aksesuar antrenmanların hepsini bir günde yapabiliriz ya da push pull legs dediğimiz üçlü serinin her birinin sonuna serpiştirebiliriz. Yani aksesuar antrenmanlarını bu antrenmanların sonunda hepsini olmasa birkaç hareketi ekleyerek bütün aksesuar antrenmanlarını bir haftada tamamlamış olabiliriz. Aksesuar antrenmanlar genelde izole olan küçük kas gruplarını çalıştıran antrenmanlar. Bunlar nedir? Bisepsim, trisepsim, kalfım ya da core antrenmanları diyebiliriz. Aksesuar antrenmanlarının ilkinde biceps curls var. Bu da ön kolumu çalıştırdığım antrenmanlar. İkinci hareketimizde triceps pull downs. Bunu bir D A P'ta, spor salonunda ya da evde kenara bir şey asarak uygulayabileceğimiz bir antrenman metodu. Ya da yukarıya doğru extension yaptığımız, ittiğimiz tricepsimi yani arka kolumu çalıştırdığım antrenmanlar. Üçüncü antrenman ise calf raise. Bunu yine bir spor salonunda elime plaka alarak ya da dumbbell alarak yapabilirim. Calf raise'i yine yüksek bir yere çıkarak ve ayak uçlarında aşağı doğru sarkarak topuklarımı aşağı yukarı götürdüğüm, sadece kalfımı çalıştırdığım antrenmanlardır. Bunlar da bacak antrenmanlarının sonrasında aksesuar olarak eklenebilir ya da aksesuar gününde yine bacak kısmı olarak çalıştırabiliriz. Son hareketlerimiz core bölgemiz. Core bölgemiz çok önemli. Tabii ki yaptığımız her antrenman aslında core'u çalıştırarak yaptığımız antrenmanlar ama biz yine de aksesuar olarak core bölgesini isterseniz her günkü antrenmanın sonunda, isterseniz de aksesuar günde yine antrenman olarak ekleyebilirsiniz. Bunlardan birincisi çok sevdiğim izole olan plank antrenmanı, ikincisi ise sit-up antrenmanı. Sit-up'ta elime ağırlık alırsam da antrenmanı çok daha zorlaştırabiliyor ve kasların hipertrofi olmasına, yani büyümesine yarayabiliyor. Bütün bunları konuştuktan sonra mutlaka bu seneki hedeflerinizin içine iyi beslenmeyi ve iyi antrenmanı sokmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bu sizin sadece iyi görünmenizi değil, aynı zamanda çok daha iyi hissetmenizi, çok daha iyi çalışmanızı, çok daha mutlu olmanızı sağlayacak iki bin yirmi üç hedefleri arasında mutlaka bunlar olmalı diyorum ilk konuştuğumuz gibi. Ve tabii ki bu videoyu buraya kadar izlediyseniz umarım sizler için birçok açıklayıcı bilgi olmuştur ve motive edici olmuştur. Ayrıca bu videoyu sizlere gelmesini sağlayan Boyner'e ben şahsım adına teşekkür ederim. Umarım güzel antrenmanlarınız olur. Kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz sağlıklı ve fit günlerde görüşmek üzere.